Usta soyunuyorsun.
Evet. Artık yolculuğumuz başlıyor. Yengeçlerimizin üzerine bakar mısın Derya abiciğim? Bunların her biri bir çupra lidaki. Bakalım. Başlıyoruz harekete.
İnşallah. Hadi bakalım. Şimdi İzmir'den çıktık.
Evet.
Değil mi? Güzel de bir yere gidiyoruz.
Bugün çupra avı.
Bugün ne avlayacağız?
Çupra.
Çupra. Değil mi?
Aynen.
O zaman beyler hepimize rast gelsin.
Eyvallah.
Biraz sonra sen de usta bu anlatırsın değil mi?
Tabii.
Nasıl yakalayacağız, nasıl yapacağız?
Gel.
Kimseden zaten gizli saklın da yok.
Yok, yok. Her şey ortada.
Aynen.
Derya abi sen bugün Çupra'nın merkezine geldin.
Değil mi?
Ve de Çupra'nın en güzel zamanına geldin. Şu anda Çupra'nın en hızlı zamanı.
Yani ben bekliyorum, bekliyorum zaten değil mi?
Turnayı gözünden vuruyor.
Arabayı arızalandırıyorum. <laughs> Ondan sonra da buraya geliyorum.
Aslında ben dua ettim dedim ya.
Değil mi?
Derya abinin arabası bir arıza yapsa da bir balığa çıksak diye.
<laughs>
Evet.
İnşallah. Peki teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Sağ ol. Hadi eyvallah.
Rast gelsin.
Rast gelsin. Usta şimdi geldik.
Evet.
Böyle güzel av yerine, mekana da geldik.
Evet. Hı hı.
Ben şimdi senden şu yengeci nasıl takacağız, balığı nasıl avlayacağız bir anlatır mısın bize?
Şöyle yengeçlerimizi göstereyim.
Gösterelim.
Bu balıklar buranın balıkları. Bu yengeçleri ve kırmızı kurt dediğimiz boru kurtlarını yemek için geliyorlar bu bölgeye.
Hı hı.
Bütün yaz burada kalıyorlar. Bu yengeçlerin ama tırnak yengeç olması lazım. Çünkü çok büyük yengeci burada sevmiyorlar. Yengeci takmak şu şekilde.
Ne yapıyoruz?
Bakın şurada bir üçgen kapağı var. Bu kapağını açmadan arka ayağının dibinden sokup yengeci bu taraftan ucunu bak şöyle şöyle görünürse kamerada çok az çıkartıp bu şekilde şöyle yere koyunca görürsen bu şekilde denizin dibinde yürüyor bu balık.
Bu.
Hayvanı da cezbediyor. Gördünüz mü?
Görüyor değil mi onu o zaman?
Hı hı. Evet, bu şekilde.
Şimdi ondan sonra
Ondan sonra denize bu şekilde karşıya doğru süzdürme dediğimiz atıyoruz. Bu şekilde avımıza başlıyoruz.
hadi rast gelsin.
Hadi bakalım.
Ha, geliyor mu?
Bir tane geliyor, evet.
Evet.
Günümüzün ilk balığı sifta, bismillah.
Bir kabalidaki geliyor. Ama tabii normal bölgelere göre çupra denilebilir. Ama bizim buraya göre kabalidaki.
Bu mu kabalidaki?
Bu kabalidaki, evet.
<laughs> Ya bırak bu işleri ya.
Gerçekten öyle. Gerçek.
Böyle kabalidaki mi olur? Buna bak ya. Usta. Yemin ederim ayıp ya. Kabalidaki bilmem ne.
Gerçekten kabalidaki.
Niye eziyorsun yani? <laughs> Çok ayıp ya. Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vurdu vurdu yemi aldı herhalde, değil mi?
Şimdi biraz daha vurmazsa bir kaldıracağım, bakacağım bakalım almış mı diye. Çekiyorum. Yemi almış.
Yemi almış mı?
Almış. Görelim aldığını. Yemi aldığını da bilmek gerekiyor. Değilse boşuna beklersin.
Allah, doğru söylüyorsun. <laughs> Evet. Ya ne ya, hep lidaki geliyor bu ne ya? Nasıl lidaki ise? Böyle bir bak bakayım, göster bakayım. Vay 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 vay. Maşallah maşallah, hadi. Rast gelsin.
Bir balık geliyor, evet, bir balık daha geliyor.
Geliyor. Bir balık daha geliyor ama. Ha? Kaba. <laughs> Ya adam kocaman çupraya kalıyor. Kaba diyor. Şimdi biraz sonra çuprayı yere indirsin. Göstereceğim. Bak buna kaba lidaki diyor. Bak şimdi bak. Bak bak arkadaşlar. Şunu koy buraya yere. Tamam mı? Koy. Bak şimdi buna kaba lidaki diyor. Ben ayağımı da yanına koyacağım.
Koy onu da yanına, onu da yanına.
Heh. Bunlara bak şimdi. Oo, geliyoruz.
Onu sil yanına. Tamam.
Abi bak. Görüyor musun? Şimdi bunlar yan yana. Bunlara kaba lidaki diyor. Ben size ayağımda göstereyim ne kadar olduğunu. Bakın. Buna kaba lidaki diyor. Dayak yersin.
<laughs> Diğer miyim?
<laughs> Yemin ediyorum dayak yersiniz siz.
Olabilir. Olabilir.
İkiniz de. Bu ne abi ya? Kaba lidakiymiş ya.
Şunu sil ver.
Ha, evet abi.
Geç.
Kaba lidaki mi? <laughs> Bu da mı kaba lidaki? Oo baba.
Kepçe kepçe.
Kepçe ya alırsın ya.
Kepçe. Abi aa kepçe. Hadi aldın abi.
Aldı <laughs> aldı ya herhalde ya. Ha. Bu da mı kaba lidaki?
Misinalar karışmışsınız.
Abi bak. Bu şeydekiler lütfen bakın. Kaba lidaki dediklerine bunlar utanmıyor da. Şuna kaba lidaki diyor bak.
Abi bir tane su şişesinle yan yana koyalım şunu ya. Bak. Su şişesinle şöyle yan yana koyalım bak. Bak görüyor musunuz? Kabali... Oh! <laughs> Düşüyordu. <laughs> Kabalidaki dedikleri bu abiciğim. Bak.
Hangisi o?
Ayıp ya.
Benimki.
Hadi bakalım rast gelsin. Allah'tan yakalıyorum.
Geliyor mu? Lidaki mi?
Yakalıyorum. <laughs> Artık ben de alıştım Lidaki.
<laughs> Lidaki, evet.
Böyle normal normal geliyor. Şurada beni görünce deliriyor abi.
Allah Allah.
Deliriyor. Deliriyor abi ya. Bak şimdi gördü beni.
Evet, aynasını gördün Derya abi.
Bak evet abi deliriyor.
Görünüyor mu?
Bak o fena, bak bunu ben kepçe istiyor ama abi ben bunu kepçesiz bile <laughs> alırım be.
Of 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 of. Kepçe çocuklar. Kepçe. Of of.
Baksana şuna maşallah be.
Vallahi helal olsun abi sana. Maşallah maşallah maşallah.
Ha? Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Vay vay babam be. Koy bakalım yere be.
Vay vay.
Yere koy bakalım.
Pala'nın dediği gibi vay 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 vay.
He. Oh. Koy bakayım ayağını yere yanına. Durmuyor ki dursa.
Dursa abi dursa durmuyor. Bak.
İyi bakalım hadi bakalım.
Allah bakalım.
Hadi rast gelsin bakalım.
Ha. Allah her tarafı dolandıracak abi.
Olsun.
Oo, bu seferki daha görmeden geliyor.
Biraz evet. Biraz kabaca evet.
Evet bu kepçeyi ben sana vereyim.
Şu kepçeyi alayım ben oradan Derya abicim. Ben alayım. Ben aldım.
Oho. Kaba değil abi bu. <laughs> Bildiğin çupra lan. <laughs> Kaba maba değil.
Kaba falan değil. Bir aynasını göreceğiz biraz sonra. Dur bakalım.
Evet biraz sonra göreceksin. Maşallah.
İzmir Körfezi'nin tozunu attırdı Derya abi vallahi.
Vallahi ben öyleyim. <laughs>
Vallahi tozunu attırdı. Evet balığımız geliyor. Aynası göründü. Oo.
Oo, bunu alamazmışız zaten kepçe olmazsa da.
Oo. Bu evet evet abi.
Oh.
Evet evet evet.
Neymiş bu abi?
Kaldır bakalım. Kaldır bakalım. Abi bu neymiş ya?
Abi bu ne ya? Ha?
Bu takoz işte artık.
Bu işte artık tamam değil mi? Bu lidaki midaki değil.
Evet bu takoz. Evet bu lidaki değil artık tamam.
Ayıp yani öyle de söyleme <laughs> lütfen yani.
<laughs> Evet bu takoz abi tamamdır.
Şuna baksana. Hadi bakalım rast gelsin.
Hadi bakalım rast gelsin.
Bu ne devamlı at çek at çek at çek. Bu ne ya?
Vallahi senden kıskandım Derya abi.
Ha? Vallahi bu ne ya?
Vallahi senden kıskandım.
Bakayım.
Ya geliyor bir dakika yavaş yavaş geliyor.
Geliyor mu? Bu da nasıl? Benim çektiğimden biraz daha küçüktür bu herhalde.
Ya işte. Biraz küçük evet.
Ha?
Senin kadar
Küçük be abi.
olamayız diyecektim ama maşallah maşallah.
Baksana. Baksana. Maşallah. <laughs> Vallahi. Bir şey söyleyeyim mi? Şuraya bak abi. Bu şimdi Kabalidaki mi?
Buraya doğru. İşte çupraya dönmek üzere.
<laughs> Hadi rast gelsin.
Dönüyor. Hadi rast gelsin bakalım.
Yine mi gelmiyor?
Bu gelenlerden.
He.
Az öncekinden.
Ya benim yakaladığımın yanında küçücük kaldı lan.
Sen de alıştın artık.
Ha?
Lidakilere. Ben seni ufak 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 lidaki.
Küçücük kaldı değil mi? <laughs> Hemen.
El kal. El.
<laughs> Allah kahretmesin sizi ya. Yine ne geliyor abi ya?
Geliyor bir şeyler bakalım. Göreceğiz şimdi. Aynası görünmeye başladı.
Oho.
Biraz yuvanla yakalamış.
Vallahi güzel yakalamışsın be.
Kaba. Kaba balık.
Kaba terbiyesiz.
Kaba çubuğu. Kaba lidaki.
Kaba İlhan Bardakçı.
Evet.
Hadi bakalım rast gelsin. Şunu göstereyim şunu.
Aa, benim yakaladığım.
Bu seni yakaladın, evet.
Ha?
Evet.
Bakar mısın abi? Maşallah. Maşallah. At abi. Üşümesin abi.
Pantolonu.
Oo, bu aşağıda daha basıyor ya.
Evet. Ay şu.
Abi bir şey söyleyeceğim. Lütfen şeyi hazırla, kepçeyi ya. Kepçeyi hazırla.
Kepçe hazır Derya abicim.
Hah, geliyor. Bunu hızlı hızlı da çekmemek lazım değil mi?
Tabii tabii tabii. Hiç ürkütmeden yavaş yavaş ağzını koparmadan, misinayı koparmadan.
Hiç ürkütmeden yavaş yavaş gelsin, gelsin, gelsin. Gel ya.
El oltasına alıştın mı Derya abi?
Gel ya. Ya ben hep kamışla yapıyordum. Elle daha zevkliymiş.
Tabii.
Ha, elle de çok zevkli elle.
Temas, temas.
Bak parladı.
Evet.
Parladı.
Of, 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 of.
Oo, bu ne ya? Bu ne ya?
Hep mi büyük seninkiler de be?
Abi ama bir şey söyleyeceğim.
Oh, oh, oh.
Kaçmasın da aman abi ya. Of ya. Tövbe yarabbim ya.
Of, of, of.
Bakar mısın abi ya?
Güzelliğe bakar mısın? Hadi rast gelsin.
Fena.
<laughs> Ama ısırırsın. Ağzına dikeni batar.
<laughs> Hani vur lan vur diyor.
Hadi. Hadi bakalım rast gelsin.
Kemal Sunal'ın filminde var ya. Vur lan vur diyor.
Evet vur lan.
Aynı olmuş vallahi, tebrik ederim abi, harika.
Hadi bakalım rast gelsin.
Ta geliyor mu şimdi?
Geliyor. Yok değil. Normal kabalidaki bu.
Kabalidaki mi?
Yani kabalidaki dediğimiz bizim 350-400 gram.
He.
Yarım kilo üstü çupra oluyor. Kilo üstü oldu bu takoz oluyor. Geliyor.
Geliyor. Getireyim mi ki?
Aynası biraz. Yok kepçelik değil. Değil değil.
Kepçelik değil mi? Ha, benim tuttuklarım gibi değil.
Seninkininle alakası yok abi.
<laughs>
Senin balığı nerede yakalayacaksın?
Bu ne ya? <laughs> Böyle kabalidaki mi?
İşte kaba bu. Kabalidaki bu işte 350 gram falan.
Ama şimdi Seyhan bunları görse ne der abi? He?
Seyhan der ki usta Allah aşkına Derya abi çağırdın o kadar Antalya'dan adama bu balıkları mı yakalattın der.
He. Demez canım.
Demez mi?
Seyhan demez ya.
Yani o yurt dışından <laughs> der.
Der diyor <laughs> adam, biri daha der diyor. Der değil mi?
O yurt dışından geldi, yorgun şimdi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben daha buradayım. Seyhan'la da bir tanışalım, bir röportaj yapalım, bir şey yapalım. Çok metini duydum. Her dakika sen konuşurken arka planda Seyhan, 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 Seyhan.
Evet, evet, evet.
Vallahi dedim ki lan Adana'ya gidesim geldi Seyhan, Seyhan. <laughs> Ceyhan'a gittim, Seyhan'a gittim.
Evet.
Geliyor.
Hangisi? Nereden geliyor?
Oradan geliyor. Hemen bak daha orada konuşurken hemen devam edeyim.
Hadi bakalım oradan devam et.
Gidiyoruz. Hani kimde ya? Ulan ben de sen yakaladın zannettim ya. Allah Allah. Hadi idare eder ha. Şş. Hadi bu kıyamı da unutma <laughs> falan diye. <laughs> Sanki ben yakaladım da <laughs> dipte taktı babalı. Hadi rast gelsin. Kabanın kabası mı bu şimdi?
Bu da kaba işte.
Kaba. <laughs> Benim ilk...
Biraz bazen böyle biz onlara genç bireyler diyoruz. Böyle ateşli lidakiler oluyor.
He. He.
Böyle büyük balık hareketleri yapıyor.
Bakalım.
Bu öyle bir balıkçı. Aslında çok çok büyük değil.
Daha parlamaz değil mi?
Daha parlaması. Ama evet şu anda parlayabilir.
Oh geldi be.
Canlı canlı heyecan.
Seyhan kulakların çınlasın Seyhan. Seyhan balık yakalıyor biliyor mu ya? He?
Benim ekibimde balık yakalamayan yok.
Yakalayamaz değil mi?
Gördün işte.
Ne oldu ya?
Ne oldu? Hayda dedi.
Güzel bir balık kaçırdım.
Ha.
Ya hep büyüktür abi de o. Kaçtı ya.
Kaçan balık büyük olur derler.
<laughs>
Evet. Of.
Haydi bakalım.
Of of of. O ikisi birden.
Gördün mü ya?
Oradan bir tane daha geliyor.
Bak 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 bir tane daha mı geliyor?
Hadi bakalım beraber. Ha beraber geliyorsunuz geliyor.
Oh! Oh!
Oo Yunus'unki daha iri.
Buna bir kepçe lazım.
Ona kepçe lazım. Hayır vurma.
Evet.
Kaldırma. Geldim. Geldim.
Kaldırma.
Kaldırma.
Tamam dur ver bana.
Misina çok iyi.
Kaldırma. Ah, ya bu ne?
Eyvah eyvah be.
Eyvah bu takozmuş.
Ben bunu hemen içeri atayım görünmesin ha.
Derya bu. At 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 olduğu gibi. Olduğu gibi at. Olduğu gibi at.
Görünmesin rezil olur. <laughs>
Abi olduğu gibi atsana içeriye. At ben çıkartırım. At içine olduğu gibi havuza. Sen şu onu at şeye havuzun içine. Şunu çıkarsana Derya.
Abi bu çıktı mı bunun ağzından?
Tamam çık çık hazır.
Bakalım dur.
Takoz olmaya adaymış o. Derya abi.
Evet adaymış vallahi.
Evet.
Baksana abi şuna maşallah maşallah. Güzelliğe bak.
Takoz olmaya adaymış vallahi gerçekten.
Hala yüzüyor ya. Baksana. <laughs> Oğlum geldin geldin artık. Yok. Yüzmek yok bitti. Bak buraya.
Fırlap kafayı da duvara vurdu.
Kafaya orada. <laughs> Hadi rast gelsin.
<laughs> Hadi rast gelsin. Devam abi.
Devam.
Aynı. Aynı.
<laughs> Aynen devam.
Çupralardan.
Alayım mı kepçeyi, alayım mı elime?
Al.
Alayım mı kepçeyi?
Al al al.
Gerçekten mi?
Al bakalım bir bakalım bakalım.
Vallahi bak kepçeyi aldım elime ha.
Al.
Söyleyeyim.
Al bakalım bu sefer de kepçeyi sen vur.
Bakalım. Oo, bu nasıl bir şeydir ya?
Genç birey de olabilir ama biraz kabaca belli yani.
Nasıl ya genç birey?
<laughs> Yani biraz kabaca.
Kepçe aldırdın bana elime.
E al bakalım ya. Bir bakalım bakalım. Biraz direniyor onun içinde de.
Ya öyle bir şey görmedim ya. Oo bu ne? Şaka şaka.
Dur daha görünmedi.
Oo.
Dur bakalım.
Tabii birazcık var. Oo güzel güzel.
Dur. Kaçtı. Bir daha gitti. Gelecek şimdi. Bir daha gitti.
Bir daha gitti. Bir daha gitti.
O gidiyor geliyor işte böyle. Bu sefer gidemedi. Evet güzelmiş.
Evet gördüğün gibi değil mi?
İndir bakalım. İndir kepçeyi aşağı indir.
Ha, kepçeyi indirdim. Kepçeyi indiremedim. Kepçeyi de yedi.
<laughs> Kepçeyle beraber almış.
Yedi abi kepçeyi. Ha. Kepçeyi yerine kaldıralım. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Maşallah ya maşallah. Gerçekten.
Yok birazcık kaba.
Biraz var ya, sopalıklar, yemin ederim sopalıklar ya.
Çupraya dönmek üzere.
Süpersin. Ellerine sağlık.
Rast gelsin.
Eline sağlık.
Hoş geldin.
Süper. Ya işte gittik. Beni kırmadı. Allah razı olsun. Seyhan'a da buradan selam.
Aleykümselam. Seyhan selamlar.
Aynen. Şimdi gittik. Ne kadar? Bir saat sürdü mü?
İşte bir saat, 1,5 saat.
Gidişimiz de zaten yarım saatte gittik, yarım saatte geldik.
Yarım saat.
Toplam 2 saatte, o gidişi saymıyorum. Sadece av bir saat. O bir saatten sonra da gittik böyle balıklar yakaladık. Şunlara baksana. Ya böyle bir şey yok ya. Ya bakar mısın abi ya? Maşallah, maşallah, maşallah.
Böyle güzel balıklar aldık. Güzel çupralar.
Evet, değil mi?
Ayağına sağlık. Hoş, hoş geldin tekrar.
Hoş geldin. Bir saat kırmadı çünkü adamların bugün pazartesi işleri var, güçleri var.
Her zaman gel. Evet.
Ben onları işlerinden de ettim. Bu arada hakikaten teşekkür ederim. Gerçekten sağ olasın.
Önemli değil. Her zaman bekleriz.
Aynen şunu aynen harika.
İzmir'e geldikçe bu çupralardan yakalamaya devam edelim.
Aynen peki. Hadi bakalım rast gelsin.
Hoşça kalın. Rast gelsin.